Manhunt oynuyoruz.
Arkadaşlar bu videonun güzel olacağını düşünüyoruz. Bence güzel olacak.
Evet, şimdi başlayacağız. Kardeşim de yanımda. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Sen beni kovalayacaksın şimdi. Ve ben kaçmaya çalışacağım.
Hı, tamam.
Tamam mı? Başladı. Evet arkadaşlar, hızlı olmam lazım. Buradayım. Hayır hayır hayır.
Hayır, hayır diyorum. Hayır, geleceğim.
Sen ne kadar tatlısın öyle.
Tatlı ama senin kadar güzel gözükemez.
Doğru değil. Bas bas.
Yani öldürecek kadar.
Lan. Arkadaşlar bu videoda amacım tabii ki de oyunu bitirmek.
Aa, kaybettim. <laughs> İzini kaybettim İsmail abimin.
Şimdi senden biraz uzaklaşmam lazım. Şahsen ben pro bir oyuncu olduğum için git buradan.
Abi ne yapıyor? Abi. Sen ölürsen tekrar beni yakalayacaksın.
Aa! Git buradan. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Nereye kaçsam acaba? Ee, tamam böyle gideyim.
Ben şu an gittim, kayboldum lan. Ben kayboldum.
Ben kasılayım, ondan sonra gelirsin.
Ya onu konuşma lan.
Tamam, biraz kasılma vaktim var şu an.
Neredesin? Evet arkadaşlar, hile yapabiliyor bilmiyorum.
Evet, bu arada hile yapabiliyor kardeşim. Çünkü daha küçük. Allah belanı vermesin.
Dur, reklama girdim oyunu.
Orası beni ilgilendirmez. O... Aha. Ölüyor musun yoksa? Ben bunları dönüştüreyim. Crafting table da yaparım. Bir tane crafting table. Oh. Hadi bakalım devam edelim. Şu an aşırı sakin geçiyor ya. Bence bu an ben bu manhunt'ı kazanırım.
Denize, denizden gitmeye karar verdim arkadaşlar. Ve şöyle.
Kolaydı ya manhunt. Şöyle. Çalışma masamızı koyalım. Çubuklarımızı yapalım. Kılıç, balta, kazma yapamadım aha. Bu ne lan? Git. Allah.
Hayır, hayır, hayır.
Aleyna Uçan bin dokuz yüz on üç, Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz konumuna ışınlandı.
Hayır. Bırak peşimi. Yine izimi kay.
Bırakmayacağım.
İzimi kaybettireceğim yine.
Kaybedeceksin. Ama eceline. Ecelinde kaybedersin ben tek. O da rüyanda. Uy ve rüyanda gör sadece.
Bir tane de kazma yapayım ha. Şu an uygun tüm koşullar. Rahat bir alana da geldim ha. Arkadaşlar ölürsem zaten video bitecek. Kaybedeceğim.
Ve arkadaşlar şu an abimin izini bulmak üzereyim.
Hayır, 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 hayır.
Ve buluyorum arkadaşlar.
Hadi. Koşmam lazım.
Ve arkadaşlar.
Hadi. Evet. Şu kaza da musallat olmazsam olmaz. Aa, bloktan engellendi. Evet. Kaz da man, Manhunt'ı kazanmamı istemiyor.
Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz konumuna ışınlandınız. Aleyna Uçan bin dokuz yüz on üç, Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz konumuna ışınlandı. Aleyna Uçan bin
Evet.
Ya.
dokuz yüz on üç, Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz tarafından katledildi.
Yine geldim.
Evet. Şu anda oyal, oyalanıyor. Oyalanabilir. Yani kazanma şansım çok yüksek şu anda. Biraz kasılırım. Madene inerim. Şahsen kardeşim beni öldüremeyecek ama.
Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz konumuna ışınlandı. Aleyna Uçan bin dokuz yüz on üç, Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz konumuna ışınlandı.
Hayır, hayır, hayır. Sen kimsin lan? Sana neden oy oy. Arkadaşlar. Ne yaptığını gördünüz mü?
Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz, Aleyna Uçan bin dokuz yüz on üç tarafından katledildi.
Nereye gittin lan?
Arkadaşlar. Oyun aşırı kasıyor. Oy.
Şu an sen benim haritamda yoksun abi.
Varım. Ama sen beni öldürdün işte.
Yani kazandım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu çok kısa bir video oldu. Bunun serisinin geleceğini nereden anlıyoruz? Like ve beğeni sayısından.
Lan dur, hayır.
Ninkara altı bin dokuz yüz doksan dokuz, Black Bear tarafından katledildi.
Arkadaşlar iki kez kat edildiği için abi biraz üzgün.
Arkadaşlar.
Oyunun kazananı benim arkadaşlar. Te- arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş? altı dakikada kaybettim arkadaşlar.
Arkadaşlar beni tebrik ediyorsunuz yorumlarda.
Oha. Ayının değişik halleri var lan.
Tamam mı arkadaşlar? Ve abime de Mustafa Ezik yazın.
bin dokuz yüz doksan Kara Sefer tarafından katledildi.
Mustafa Ezik yazın. Abimi sevmeyenler. Beni sevenler de yorumlara kraliçe yazın. Anladınız mı? Siz anladınız bu işi. Biz bir daha gelmesini nereden anlıyoruz arkadaşlar? Like ve beğeni sayesinde.
Arkadaşlar ben bu ayıyı öldüreceğim.
Bye. Ve şu ayıyı öldür.
Ayıyı öldürünce videoyu kapatacağım.
Öğret. Ay abim. Abim şimdi bu ayı öldürünce merhaba diyeceğim. Anları bekleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.